Kemal'cim ben kaçıyorum kardeşim. Hadi.
Lan gerzek, kapıyı açmadan nereye kaçıyorsun?
Evet. O zaman açıyorum kaçıyorum.
Kameralar nerede? Televizyoncu beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek. Televizyoncu zoom yap. Bana yap, bana yap, bana yap. Televizyoncu beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek. Televizyoncu zoom yap. Bana yap, bana yap, bana yap.
Bana bak, sakın çaktırayım deme.
Televizyoncu beni çek.
Ben Simge'ye Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelip çalışan insanlar hakkında belgesel çekmeye geldiler dedim.
Beni çek, beni çek, beni çek. Televizyoncu zoom yap. Bana yap, bana yap, bana yap.
Gözünü seveyim, idare et.
Beni çek, zoom çek, zoom çek.
Aa, besti Kemal Efendi.
Beni çek, beni çek, beni çek.
Niye həmişə mən özümdən verirəm? Bir dəfə də Sarı Qara Fatma alttan alsın.
Televizyoncu zoom yap. Bana yap, bana yap, bana yap.
Bana bak, beni kudurtmayasan ha, kudurtmayasan.
Televizyoncu beni çek. Beni çek, beni çek, beni çek.
O söz mənim sözümdür.
Televizyoncu zoom yap.
Get özünə başqa söz tap.
Bana yap, bana yap, bana yap.
Sus be, sus be.
İyi akşamlar canım Azerbaycan halkı. Bu akşam sizlere Nişantaşı'ndan alışveriş durumlarını bildireceğim. Nişantaşı'nda ana sokaklarda ciddi anlamda bir yeni sezon yığılması var. Aynı zamanda dükkanlar, mağazalar vıyıl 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 müşteri kaynıyor. Bu vıyıldamaktan, bu yoğunluktan dolayı kredi kartı provizyonlarında ciddi anlamda sorunlar yaşanıyor. Tut bakayım. Nasıl çıktım? He? Nasıl çıktım? Güzel çıktım mı? Nasıl? Allah vergisi doğal güzelliğim gözüktü mü? Kalk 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 kalk. Evet. Oynat bakayım. Oynat yavrum. İzleyelim şöyle ya. Bu ne? He? Bu ne böyle? 5, 10, 15 kilo fazla çıkmışım. Normal halimden. Şu Allah vergisi güzelliği yap. Şuraya bak ya, şişko çıkmış. Ay Cazi senin gibi çıkmışım ben burada. Şişko çıkmışım ya. Allah'ım ya Rabbim. Televizyon kariyerim başlamadan bitti ya. Mağdurum arkadaşlar, mağdurum gidiyorum ya. Mağdurum da mağdurum. Mağdurum da mağdurum. Mağdurum da mağdurum. Da çok mağdurum mağdurum. Mağdurum da mağdurum. Çok mağdurum mağdurum. Mağdurum da mağdurum.
Kemal Bey, o xanım kimdir?
Cevap verəsən Kemal. Kimdi bu xanım?
Efendim şimdi Sayın Topik şöyle açıklayayım ben.
Tofiq, Tofiq.
Tofik tabii, Tofik de olur tabii, o da olur ama şimdi hanımefendi siz de duydunuz, mağduru, kendisi mağdur yani. Mağdur ama akıl sağlığından mağdur yani, biraz <laughs> kendisi çatlak ama benim ev sahibim o işte. Ne yapacaksınız, kira köşelerinde olunca biraz boynumuz kıldan ince oluyor. <laughs>
Şimdi konuş.
İstanbul, ben evlenirem kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Elimde valizim İstanbul. Men evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.